Merhabalar, Kaf ötemiz sonsuz olsun. Zehra Güney ben. Refik Korkmaz eğitimleri uzmanıyım. Her üç modülünde uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri Ankara'da benden yüz yüze ya da tüm dünyada online olarak alabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, kendi kendinizi iyileştirebileceğiniz, hiç başka kimseye ihtiyaç duymadan tüm fiziksel, psikolojik rahatsızlıklarınızı iyileştirebileceğiniz, tüm engellerinizi ortadan kaldırabileceğiniz, kısa uygulamalar yaparak, basit uygulamalar yaparak bunu başarabileceğiniz bir şifa sanatı öğrenmek istiyorsanız Refik Korkmaz eğitimleri tam da size göre. Refik Korkmaz eğitimleri 3 modülden oluşuyor. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürüyor. Bizler her 3 modülünü de almanızı öneririz ama siz tabii ki kendi vaktinize ve nakdinize göre ayarlayacaksınız bunu. Ben sadece eğitmen olarak çalıştığım için tabii ki özel danışmanlıklar da veriyorum ama ağırlıklı olarak eğitmen olarak çalışıyorum. Benden eğitim almak isteyen arkadaşlara istediği güne ve istediği saate eğitim randevusu vermeye çalışıyorum. Gayet de güzel ilerliyoruz. Birebir eğitim yapmak isteyen arkadaşlar çok. Onlar genelde bana gelirler. Kendileriyle özel ders yapar gibi birebir eğitimler yapıyoruz. Bu eğitimler esnasında kendilerinin hayatında onlara zorluk çıkaran fiziksel, psikolojik ne rahatsızlık varsa, hatta aileleri, yakınlarıyla ilgili rahatsızlıkları da çalışarak öğretiyoruz. Çalışarak geçiriyoruz bu eğitimleri. Uygulamalı bir eğitim çünkü sonuçta. Kalabalık gruplarda içinizi dökemiyorsanız, anlatamıyorsanız rahatsızlıklarınızı benden ve tabii ki diğer ankalarımızdan da özel eğitim isteyebilirsiniz. Birebir eğitim yapıyoruz. Saatini, gününü size göre ayarlayabiliyoruz. Bu eğitimleri benden almak isterseniz seve seve size rehberlik etmek isterim. Telefon numaram 0532 164 61 13. Selamlar, sevgiler.